Yeni videomdan herkese merhabalar. Bu videomda sizlerle beraber Casper Excalibur G900 modelini inceleyeceğiz. Bu laptopun içerisinde i7 11. nesil işlemci var. RTX 3060 6 GB'lık ekran kartı bulunuyor. Bu laptopun performansını ve dış incelemesini sizlerle beraber gerçekleştireceğim. Umarım yararlı bir video olur sizler için. Hadi o zaman daha fazla uzatmadan hemen videomuza başlayalım. Evet dostlar, laptopumuz bu şekilde. Hemen en başta söyleyeyim, bu kapak biraz parmak izi bırakıyor. Ayrıca şu tarafta bir turuncu ışıklandırma sistemi var. Şurada hafiften bir ışık yanıyor gibi bir his veriyor. Karanlıkta daha çok parlıyor burası. Excalibur yazımızı görüyorsunuz. Bu arka kapak bir metal yapıdan oluşuyor. Menteşeleri vesaire onları gördünüz. Hemen şöyle bir dıştan göstereyim size yan taraflarından vida yerlerini. Şurada bir turuncu yine görüyorsunuz. Bir köşeler var. Bu köşeler karanlıkta parlıyor arkadaşlar. Aynı şu üstteki gibi. Şurada USB 3.0 girişlerimiz ve kulaklık girişimiz. Hava kanalımız bu tarafta. Ayrıca petekler içinden gözüküyor. Arka tarafına geliyoruz. Şurada aynı şekilde petekler ve turuncu iz hava kanalına görüyorsunuz. Şu taraflar biraz hassas yapılmış. En ufak darbede hemen boyası dökülüyor. Şu arkada bir tane adaptör için bir girişimiz var. HDMI girişimiz ve DisplayPort'la beraber. Evet, şu DisplayPort ama farklı bir girişi. Şurada da Type-C girişimiz var. Aynı zamanda laptopu bir yere kilitlemek için kullanılan bir yer bırakmışlar. Şurada hava kanallarımızı tekrar görüyorsunuz. Turuncu yerler aynı şekilde. Laptopun sol tarafı burası. Hava kanalını tekrar görüyorsunuz. Şurada Ethernet girişimiz, USB 3.0 ve SD kart girişimiz olmuş. O da güzel. Şurada da sabit sürücümüzün çalıştığı zaman yanıp sönen bir LED ışık bırakmışlar. Aynı zamanda açıp kapalı olduğu zaman da bu şekilde görüyorsunuz. Burada da bir LED ışık var. Bu da bunun gibi yanıyor ama sabit sürücü çalıştığı sürece yanıyor. Hemen arka tarafına geçelim şimdi. Arka tarafında gördüğünüz gibi bu şekilde bir yapısı var. Masadan kaymak için önleyici silikon tabanlar bu tarafta duruyor. Şurada hoparlörlerimiz var. Aynı zamanda vida yuvalarını görüyorsunuz. Şurada etiket oluyor genelde, model bilgisi ve belirli bilgileri buraya yazıyorlar. Aynı şekilde burada da yazmışlar. Şurada bir TRT damgası var. Ben bunu anlamadım. Bunu bilenler yorumda yazarsa <laughs> teşekkür ederim. Çünkü ben Türkiye'de yaşamıyorum arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Bu damganın ne işe yaradığını bilmiyorum. Ne için var bu damga? Bilenler yazarsa sevinirim.
Şimdi şu şekil çevireyim daha rahat görmeniz için. Şurada bir fanımız var. Burada da bir fanımız var. Boydan boya menfezli bir yapısı var. Kanal yapısı yani. Hava akışı için. Hava buradan gayet rahat bir şekilde geçiş yapıyor ve laptop aşırı serin şekilde çalışıyor. Birazdan zaten performans testlerinde sizlere hepsini göstereceğim. Hemen şimdi şöyle geliyorum. Tek elimle açabiliyor muyum? Bunun testini yapalım. Tek elle açmak imkansız arkadaşlar. Tek el testinden geçemedi. Menteşeler ayrıca biraz sert. Gördüğünüz gibi hemen bu tarafa geldik. Klavyemizi açtık. Şurada i7'nin 11. nesil sticker'ı, RTX logomuzu görüyorsunuz. Dolby Audio sistemi yazılımıyla ses sisteminin iyileştirildiğini belirten bir logomuz var burada. Ancak ses sistemi, ben şöyle diyeyim size, bu laptop için berbat diyebilirim arkadaşlar. Birazdan zaten ses testlerini de göstereceğim size. O zaman anlayacaksınız ne demek istediğimi. Şurada touchpad'imiz var. Touchpad orta tarafta yapılmamış. Sol tarafa doğru biraz kayma gibi böyle. Evet. Bu şekilde touchpad'imiz. Her zamanki gibi üst taraflarda artık şey yok. Ayrıca bu touchpad'de bir sorun var arkadaşlar. Şu an böyle nasıl desem elimin ağırlığını vereceğim. Sanki tıklıyormuşsun hissiyatı sesi veriyor. Tıklamıyorum arkadaşlar şu an. Bu ağırlık veriyorum hafif. Tıklıyormuş gibi ses yapıyor. Ama tıklamıyor bakın. Bir de tıklayayım şimdi, tıklama sesini duyun. Bu tıklama sesi. Bu da böyle sanki mekanizmanın çalışması için bir şey mi yapmışlar, anlam veremedim ona da. Bu model laptopları çoğunda bu sıkıntı var. Bazı kişiler bu touchpad'in bu sorunuyla ilgili forumlara falan gitmiş, başvurmuş. Ayrıca teknik destek de almışlar. Teknik destek ekibi onlara bu durumun tamamen normal olduğunu, mekanizma gereğinin bu şekilde çalıştığını belirtmişler. Onu da söyleyeyim. Hemen şimdi klavyemize geçelim. Klavyemizin ses hassasiyetini size dinletmek istiyorum. Hemen şu şekilde sesimi kapattım. Evet arkadaşlar, klavyemizin sesi bu şekildeydi. Klavye gerçekten güzel bir hassasiyeti var böyle. Yani kötü söyleyebileceğim hiçbir şey yok şu klavyeyle ilgili. Normal sıradan bir klavye. Zaten bayağı bir sessiz çalışıyor.
Şu tarafta hava kanalları tekrar var. Laptopun neredeyse her yeri hava alıyor arkadaşlar. Hava almayan hiçbir tarafı yok. Ayrıca bir de bu laptopta güzel bir özellik daha var arkadaşlar. Şuradan fan ayarını siz otomatikman açıp kapatabiliyorsunuz. Fanın ayarını açtığınız zaman resmen helikopter gibi ses yapıyor. Şuna bakın. Bu arada klavyemizde RGB aydınlatma var. RGB aydınlatma şu an biraz pencerenin önünde olduğum için gözükmüyor. Ben size şimdi bunu bir kapalı ortama götürüp kapalı ortamda RGB'nin nasıl olduğunu göstereceğim. Ayrıca bu RGB'nin renklerinin programla değiştirilebildiğini de belirteyim. Evet arkadaşlar, RGB aydınlatmamız bu şekilde görünüyor. Şu sol tarafta bir de sağ tarafta aynı şekilde iki tane renklendirilmiş bir ışık var. Bu ışıkları da değiştirebiliyorsunuz aynı zamanda. Şu an laptopun ışığı kapandı, ekranı kapandı. Yani RGB'miz bu şekilde. Bastığınız zaman tuşlara bastığımız zaman bu ışık kaybolmuyor. Şu kısımda gördüğünüz gibi bir beyaz şeffaf yapılmış şu köşelerde bir yapı var. Bu da ışığın kaybolmamasını sağlıyor. Evet dostlar, şimdi ekran kısmına gelelim. Ekranımızda 15.6 inç IPS 144 Hz'e kadar tazeleme hızı veren bir panelimiz var gördüğünüz gibi. Şu an açık havada aydınlık testi olarak da bunu varsayabilirsiniz. Çünkü ben tam camın önündeyim. Şöyle göstereyim isterseniz size. Yani dışarıdaymışım gibi hissedebilirsiniz. Çünkü baya yani tatmin edici bir aydınlığı var. 144 Hz tazeleme hızı da bayağı hızlı bir şekilde akıcılık verdiğini söyleyebilirim sizlere. Hemen şöyle bir programa girelim isterseniz. 144 Hz online test uygulaması var şu şekilde. Şu an 143 FPS verdiğini gösteriyor ekran. Şu an 144 veriyor, evet, gördüğünüz gibi. Bu şekilde tatmin edici olduğunu söyleyebilirim ekran panelinin. Ayrıca şu yukarıda bir tane kameramız var. Bunu görmeniz için bayağı bir kısmam gerekiyor sanırım. Evet. Bayağı bir kıstım şu an. En kısık modda. Gördüğünüz gibi şurada bir kameramız var. Şurada ön mikrofonlarımız var.
Evet arkadaşlar, sesi duyduğunuz gibi yani gösterecek hiçbir şey olmadığını düşünüyorum sesle ilgili. Belki benim mikrofonum biraz yüksek sesi göstermiş olabilir ama gerçekten bu kadar kötü ses sistemi bir laptopta, yani bu özelliklerdeki bir laptopta kesinlikle çok büyük bir hata. Evet arkadaşlar, isterseniz ilk başta bir işlemciyle başlayalım. Bu işlemcimiz Intel'in 11. nesil i7 11600H işlemcisi. Şurada gördüğünüz gibi bilgileri verilmiş ve maksimum TDP değerinin 45 Watt olduğunu söylüyor. Teknolojimizin 10 nanometre, L3 ön belleğimiz 18 MB olduğunu belirtmiş ve frekans hızlarımız 2.90 başlangıç frekans hızımız, maksimum turbo frekansımız da 4.60 GHz'e kadar çıkıyor. 6 çekirdekli bir işlemcimiz var ve 12 iş parçacıklı işlemcimiz olduğunu söyleyebilirim. Hemen isterseniz şimdi RAM ile devam edelim. RAM'imiz arkadaşlar DDR4 16 GB bir RAM bulunuyor. Yani çift kanal RAM'imiz var. RAM'imizin frekans hızlarına gelecek olursak 2400 DDR4 olarak belirtilmiş. 1200 MHz Kingston RAM olduğu belirtilmiş. Bu tabi bir slotumuzun verdiği megahertz bilgileri ve ikinci RAM'imizde aynı şekilde 1200 MHz, yani bunları topladığımız zaman 2400 MHz olmuş oluyor laptopumuzun frekansları. CL değerimiz 15, yani gecikme fazla yaşanmıyor bu sebepten dolayı. RAM ile ilgili de söyleyeceklerim bu kadar. İsterseniz bir de ekran kartına geçelim hemen. Şimdi üreticiler laptoplara çift ekran kartı koyuyor. Yani çiftten kastım dahili ve harici ekran kartı kullanıyorlar. Bu dahili ekran kartı genelde bataryada kullandığımız zaman bize destek oluyor. Yani nasıl destek oluyor arkadaşlar? Bataryamızı daha uzun ömürlü kullanabiliyoruz. Harici ekran kartımızda RTX 3060 ekran kartı. Burada bilgileri yazıyor. Şu TDP değeri 80 olarak belirtilmiş. Ancak ben bu laptopu bayağı uzun testlere soktum. Ekran kartını bayağı bir zorladım yani. Zorladığım zamanda da maksimum TDP'nin 100 Watt'a kadar olduğunu gördüm. Belki program yanlış gösteriyordur ya da ben yanılıyorumdur. Ama birazdan siz de testlerde göreceksiniz. Evet arkadaşlar, şu an oyunumuza giriş yapmış bulunmaktayız. Birkaç efekt sesleri yapacağım. <laughs> Geberdi. Şöyle hemen grafik ayarlarını sizlere göstereyim. En yüksek değerlerde açtım şu an gördüğünüz gibi. İşlemcimizin Şu yukarıda görmüş olduğunuz yeşil yazılı yer ekran kartımızın bilgileri, sağa doğru giden ve kaç wattta çalıştığını, şu kullanım değeri, şu tarafta görmüş olduğunuz yer kullanım değeri, şu taraftaki işlemcimizin sıcaklığı şu an yanıyor gibi gözüküyor. Ama bu işlemciler zaten bu kadar ısınıyor diye biliyorum. Altında hemen FPS değerlerimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen oyunumuza başlayalım bakalım yüksek ayarlarda nasıl oluyor. Ekran akıcılığı gayet güzel, ben beğendim. Allah öldürdü bizi. Yalan. Şimdi şöyle yapalım. Ayarlarımızı düşüğe alalım bakalım ne olacak. Valorant'ta bu ayarlar önemli diye biliyorum. Düşük ayar ve yüksek ayar. FPS değişikliği olabiliyor o zamanlar. Bence pek bir şey değişmedi. Sadece biraz ısı değerlerimiz düştü fark ettiyseniz düşükte kullandığımda. Arkamdaymış. Evet. Bir 100 dereceyi gördü işlemcimiz. 50-60 FPS şu an. İsterseniz bir de DLSS'yi aktif edip bakalım FPS değerlerimize. Orta modda şu şekilde yapıyoruz. Evet, hiçbir fark etmedi o kadar. 10-15 FPS falan fark etti. Peki performans modunu alırsam ne olur? Performans modunda bakalım. Bir 10 FPS daha fazla oldu. 10-10 yapıyor cimrilik. Bu bir cimriliktir arkadaşlar. Tamamen kapatıyorum bu yüzden. Ultra ayarlarda devam. 86-95 derece. Maksimum hızı alıyorum şu an.
Father? Something changed. The forest feels different. Yes, sir.
Professor, it's a mural of some kind.
Perhaps our host was a notice.
Professor, this statue.
This may have been his home.
That enchanted crystallized stone again. But what could it be blocking? What's this? Professor Fig!
Videomuz buraya kadardı. Umarım bu laptopu kullanmak isteyen kişiler için yararlı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.